Barış Alper hareketlendi Mamardashvili. Bu koşuları Barış Alper'den çok göreceğiz. Samet. Kontrol bizde maçın başında. Arda sıyrılamadı. Kvaratskhelia. Bir çalım ondan. Savunmamızda dikkatliyiz. Dakika altı. Vuruşunu kullandı Hakan, kafa dışarıya. Kaan Abdülkerim, bu ikili yine içerideydi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Pası Kenan'a. Kenan tek top Ferdi'ye, son çizgi. Ferdi yaptı ortayı. Savunmada müdahale. Topun dibine girdi. Barış Alper'den önce Kaşiya. Şimdi Arda. Açtı oyunu. Samet. Abdülkerim. Taraftarlarımızın desteği devam ediyor. Kenan. Ferdi aradan oynadı. Hakan'la oynadı. Hakan. Kale vuruşuyla başlayacak oyun. Seken topa hata yapmıyor Mert. Mekvabişvili.
Tabii bugün çifte bayram yaşamak istiyoruz. Türkiye-Gürcistan maçını da dev ekranda vatandaşlarımızla birlikte izliyoruz. İnşallah sonu da güzel olup Türkiye'nin zaferiyle çifte bayram yaşayacağız. E, tabii ki e, Avrupa Şampiyonası'nda iki bin sekiz çok ciddi bir bizim için e, tecrübeydi. Gerilerden gelip birçok maçı kazandık. İnşallah iki bin sekizden daha iyi bir sonuç elde edeceğiz bu sene.
Atmosfer çok güzel zaten. Yani Gürcistan maçına bile böyleyse çeyrek finallere çıkınca belki inşallah çıkacağız. Onu merak ediyorum.
Belediyemiz büyük bir dev ekran kurdu. Bu ekranda Türkiye A Milli Futbol Takımı'nın maçını izliyoruz. İki bayram birden yapmak istiyoruz. Hem Kurban Bayramı hem de milli takımımızın başarısıyla bir bayram yapmak istiyoruz. Milli takımımızı finallerde görmek istiyoruz.
Başkanımız vesilesiyle bayramlaştık. Onun sayesinde milli maçımızı hep birlikte izliyoruz. İnşallah şampiyonlukla tamamlarız.
Çok güveniyoruz takımımıza. Zaten kendi evimizde gibiyiz. Almanya'da gurbetçilerimizle beraber bu güzel günü inşallah hep beraber izleyerek milli duygularımızı daha da kabartıyoruz efendim.
Kaan, Mert topu aldı Sam.
Kenan, Kenan, Kenan! Çok önemli duran toplar. Hakan yaptı ortayı. Son anda Kaşiya. Atak tazeleyeceğiz. Mert.